Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin Hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar, videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz lütfen abone olup zil sesini açık bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Neslihan Atagül'ün bu muhteşem pozlarını kendisi Instagram hesabı üzerinden paylaştı. Ben de sizleri için Atagül'ün bu harika pozlarını videomda düzenledim. Arkadaşlar, Atagül'ün makyajlı hali, elbisesi ve şık ayakkabısıyla birlikte bu fit görünümünü ben çok beğendim. Eminim ki sizler de beğenmişsinizdir. Şimdilik ise benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.